Ulan sen nasıl bir salaksın? Nasıl bir geri zekalısın? Senin gibi evlat olmaz olsun. Allah'ın belası.
Kaç kişi çapraza aldık baba. Herif fark etti bizi bir anda.
Lan mesele bu mu? Sen adama niye saldırıyorsun? Sana dokunma demediler mi?
Kimmiş ya? Çocuk muyum lan ben, ondan emir alacağım. Adam bir kamyon malı yaktı Acar Bey, yanına mı bıraksaydık?
Kız vuruldu.
Vurulsun bana ne? Öbür de vuracağım daha. Ben bu işin peşini bırakır mıyım sanıyorsun sen?
Bak, evlat demem, oğul demem. Ben sıkarım kafana. Şimdi kalkıp gidiyorsun, saklanıyorsun. Yerini bana bile söylemiyorsun. Hem o Maraşlı hem de savaş peşine düşecek. Ulan herkesi karşına aldım be, herkesi. Sonunda beni de yakacaksın. Çık, çık git buradan. Git, git. Sedat, bizim oğlanın başı belada. Birkaç gün ortadan kaybolması gerekiyor. Sen bir şeyler ayarlayabilir misin? Eyvallah.
Şu Acar'ı bir arayın.
Alo. Behram Bey görüşecek.
Acar.
Behram Bey,
Az evvel indim Türkiye'ye. Bir görüşelim.
geldiniz mi Türkiye'ye?
İşler pek yolunda değilmiş gibi sanki. Gelip yerinde bir kontrol edeyim dedim.
Bazı ufak tefek problemler var ama hallediyoruz. Siz gelin görüşürüz.
Sen çayı koy.
Firuze benden bir şey saklamıyorsun değil mi?
İlhan'ı duydun ya hayatım, endişelenecek bir şey yok dedi. Boşuna telaşlanma ne olur.
İçimde kötü bir his var.
Korkma.
Sadık Allah aşkına hızlan biraz.
Mahur'u vurdular. Hedefleri bendim. Bana o adamı bulacaksın Hilal.
Şimdi onun sırası mı sence?
Bana o adamı bulacaksın Hilal. Yerin yedi kat dibine de girse bulup çıkaracaksın.
Sakin ol.
Mahur benim yüzümden içeride ecelle cebelleşiyor.
Bak Celal, operasyon tehlikeye atacak.
Operasyon operasyon yok artık. Maraşlı var. Hepsini tek tek bulup ateşe vermezsen benim leşimi köpeklere yedirsinler. Bana dokunsalardı sorun değildi ama Mahur'a dokunmayacaklardı.
Mahur işimizin bir parçası Celal.
Ne diyorsun sen ya? Sen ne dediğinin farkında mısın? Ha? Ne güne vardı bu kızın?
Bir günah yoktu. Ama olan oldu, şu an ne yapabiliriz ki? Bakışlarım beni korkutuyor Celal. Sen bir delilik yapacaksın.
Delilik. Öyle şeyler yapacağım ki gerçek deliler parmağını ısıracak.
Başı döndü bayıldı dediniz sadece. Bir şey yoktu hani.
Aziz Bey. Ben çok üzgünüm.
Ne olursun. Ne olursun Mahur'un kanı değil bu de.
Koruyamadım.
Gel. Gel hayatım, gel. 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 Tamam, sakin ol. Sakin ol hayatım. Tamam. Tamam. Gel otur.
Ne diyor doktorlar?
Çok kan kaybetmiş.
Mahur.
Kızım.
Mahur.
Kızım.
İyi ol.
Buradayım ben. Babam burada yavrum.
Nasıl durumu?
İyi olacaksın. Mahur.
Kurşunu çıkarttık. Hayati organlarına zarar vermemiş.
Buradayız hepimiz.
Ama çok kan kaybettiği için önümüzdeki birkaç saat kritik.
Buradayız güzel kızım.
Geçmiş olsun.
Merak etme kızım.
Gel oturalım baba.
Kritik bir durum yokmuş. Düzelecek, merak etme.
Aziz Bey, Mahur'a bunu yapanları bulacağım. Söz veriyorum.
İş işten geçti artık Celal Bey.
Göreceğiz. Göreceğiz.
Maraşlı. Kim yaptı bunu? Benim peşimdeki heriflerle bir alakası var mı?
Kim yaptıysa yaptı İlhan. Git ailenin yanında dur. Gerisini ben halledeceğim.
Ne olur benim yüzümden olmadığını söyle.
Seninle bir ilgisi yok İlhan. Tamam.
O gerizekalı oğlun nerede?
Yok, bilmiyorum.
Numara yapma, gayet iyi biliyorsun. Maraşlı'yı vuracağım derken başka birini vurmuş. Vurduğu kişi de çok önemli biri.
Yok, bilmiyorum.
Nerede bu çocuk?
Yemin ederim bilmiyorum. Korkmuş, kaçmış, saklanmış gitmiş bir yerlere. Bulsam kendi ellerimle geberteceğim iti.
İnanalım mı Suat?
Bakın, kendi ellerimle getireceğim, söz. Ondan sonra da kendi ellerimle kafasına sıkacağım.
Ben de senden bunu rica edecektim. Sen oğlunun kafasına sıkacaksın, ben de karşınızda oturup sizi seyredeceğim.
Söz. Sıkmayan namussuz, şerefsiz evladıdır.
Yarın dönerim herhalde Hollanda'ya. Bu Acar'ı ziyarete gidiyorum şimdi. Örgüt ne desin? Örgüt huzursuz. Malların çoktan inmiş olması lazımdı. Bakacağız. Anlarız. Para lazım, para. Ha yok. Suriye'ye gelemem, zor. Tamam, haberleşiriz. Tamam, tamam. Oğlum, daha çok var mı?
Az kaldı.